Üstünden uçar Edirne'den Ardahan'a kadar.
Mustafa Kemal'im Atatürk'üm. O yaratılış destanının engin denizinden gelip bağımsızlığın ve hürriyetin gemisini Karadeniz'de muzaffer bir ufka götüren bu rüzgar bize benzer. Biz Mustafa Kemal'e benzeriz.
Bu gök, büyük sütunlara sonsuz ırmaklar çivileyen Orhun göklerine benzer. Bu Anadolu'dur, güzeldir, kahramandır. Anadolu yalnız bize benzer.
Biz Mustafa Kemal'e benzeriz.
Var git Karadeniz, var git başımdan. Mızıka çalındı da düğün mü sandın? Bir yol koyup gideni gelir mi sandın? Mustafa, Mustafa Kemal'im. Çayır ağlar, çimen ağlar, ben ağlarım. Yaşın yaşın mezarını ararım. Şu dünyanın işine bak.
Mustafa, Mustafa Kemal'im. 1919 yılının Mayıs'ında 1881 doğumlular 38 yaşındaydı. Bunlardan biri de büyük insan, büyük komutan Mustafa Kemal'di. Türk olmanın haklı gururuyla tarihin yanlış akışını durduran Mustafa Kemal. Türk'ün hayatını yeniden başlatan insan. Mustafa Kemal!
Bu millet içinde bir Kemal demiş ki, vatanın bağrına dayamış düşman hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini?
Sen vatan demeksin Mustafa Kemal! Bu millet içinde bir Kemal, Mustafa Kemal diyor ki, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Mustafa Kemal'im, Atatürk'üm!
Ses eder Mustafa Kemal. Parladı yüzlerde ve karanlıkta sancak. Hak!
Yüz kere, bin kere hak! Yıl 1919, Mayıs ayının 19. günü Samsun'a çıktı. Mustafa Kemal Atatürk! Kıyı takmış, yaprağını gülünü bahar eder. Bir gemi yaklaşır karanlıktan, felek terki diyar eder. Eder oy!
Ecdadın en yüksek mukaddesatı, tarihi, bayrağı çiğneniyordu. Endülüs halkının mukadderatı Türkiye verilmek isteniyordu.
Atatürk olmasaydı!
Yer gök inledi. Bir kez daha Kurtuluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda.
Sana bağlıyız sağ elinden, çünkü yurdumuzu sen kurtardın. Hasta Düşmüştük, yaralarımızı iyice sardın.
Arkadaş!
Yurdumu alçaklara uğratma. Sakın! Siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Mustafa Kemal Atatürk! Atanın kararlı eli İzmir'e doğru çevrilmiş. Ordular! İlk hedefimiz Akdeniz'dir. İleri!
Görüyoruz seni kalbimizin gözleriyle. Sen bütün milletin ruhu, kalplerde yatan adam.
Mustafa Kemal! Sen hürriyetin direği. Sana borçluyuz ta derinden. Biz seni hatırlarız. Önce adını öğrenir çocuklarımız. Binler yaşa! Yurdumuza hizmeti büyük Kemal Paşa! Ölümsüz insan şanlı Atatürk!
Sen insanlık aşkına açılan çiçek, kör gözlere nur, destanlara ibret oldun. Sen vatan demeksin Mustafa Kemal!
Yer sarsılsa yerinden, ne senden geçeriz, ne de senin eserinden.